Er ist einer der größten Rennfahrer aller Zeiten, ein wagemutiger Sportler, für den Unfälle keinen Rekord sind.
O bütün zamanların en iyi F bir pilotlarından biriydi. Aslında kazalara yabancı olmayan bir sporcu.
Schon zu Beginn seiner Formel eins Karriere bei Benetton krachte er mit zweihundert Stundenkilometern in die Streckenbegrenzung.
Benetton'da kariyerinin başlangıcında iki yüz kilometreden fazla hızla giderken kaza yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Silverstone'dayken ilk turda yaptığı kazada bacağı kırıldı ve altı yarış boyunca beklemek zorunda kaldı.
neunzehnhundertneunundneunzig in Silverstone kam er gleich in der ersten Runde von der Strecke ab. Doppelte Beinbruch, sechs Rennen Pause. Auch auf dem Motorrad stürzte Schumacher mehrere Male und zog sich schwere Verletzungen im Kopf- und Halsbereich.
Çok defa motosiklet kazası geçirdi. Başından ve boynundan ciddi şekilde yaralandı.
Als Sportler hat Michael Schumacher fast paralysiert.
Pazar günü kayak yaparken geçirdiği ciddi kaza sonrası çok sayıda Alman ona destek için yanındaydı.
Nach seinem Skiunfall vom Sonntag jedenfalls erfährt der Deutsche viel Unterstützung.
Özellikle Formula birdeki arkadaşları onu yalnız bırakmadı.
Allen voran von seinen Formel eins Kollegen, wie Cinzia herausgefunden hat.
Esattamente, Sebastian, molti dei suoi colleghi, le persone che hanno lavorato o lottato con lui, hanno espresso il loro affetto attraverso i social network, a partire dal suo ex compagno di box Felipe Massa, uno dei primi a reagire alla notizia con questo post su Instagram.
Gerçekten de öyle Sebastian. Onunla birlikte çalışan ya da ona karşı yarışan birçok kişi sosyal ağlarda ona destek mesajları gönderdi. Bu kişilerin başında eski takım arkadaşı Felipe Massa vardı. Haberi alır almaz bir mesaj yazan Massa, "Tanrı'ya onu koruması için dua ediyorum.
Sto pregando perché Dio ti protegga, fratello, e che tu possa guarire presto, Michael, che Dio ti benedica.
Umarım en kısa zamanda iyileşeceksin. Tanrı seni korusun" dedi.
Tutta la Ferrari è vicina a Michael, ha scritto invece la Rossa sul suo account ufficiale Twitter.
Maranello'da bulunan Ferrari resmi sitesinde şirketin tüm çalışanları Schumacher'i düşünüyor açıklamasını yaptı.
Anche la Mercedes, il suo ultimo team in Formula uno, ha twittato: Michael ha un incredibile spirito combattivo, gli siamo vicini con tutte le nostre forze per la battaglia più importante.
Formula birdeki görev aldığı son ekip olan Mercedes ise Twitter üzerinden şu mesajı yayınladı. Schumacher inanılmaz savaşçı bir ruha sahip.
E infine non è mancato il messaggio d'affetto del quattro volte campione del mondo e per molti suo successore Sebastian Vettel.
İçinde bulunduğu savaşta en kuvvetli duygularımızı ona yolluyoruz. Dört defa dünya şampiyonu olan Schumacher'in halefi olarak görülen Sebastian Vettel ise şöyle yazdı.
Questa è una notte molto triste, Michael, questo è un gran premio più importante della tua vita, lo vincerai.
Schumacher bu senin en büyük Grand Prix'in ve sen bunu kazanacaksın.
Nicht nur die Formel eins Welt Cinzia ist bestürzt über den schweren Skiunfall von Michael Schumacher.
Tabii ki Cinzia bu kötü haber sadece Formula bir dünyasını sarsmadı.
Auf Schumi-Fanseiten wie diese auf Facebook wünschen Tausende dem Rekordweltmeister gute Besserung unter Hashtag We Pray for Schumi oder Get Well Soon Schumi.
Eski Formula bir pilotunu destekleyen binlerce kişi Schumi'nin Facebook'taki fan sayfasına "Schumi çabuk iyileş" ya da "Senin için dua ediyoruz Schumi" gibi mesajlar bıraktı.
Viele Medien in Schumachers Heimatdeutschland sorgen sich auf ihren Seiten um den Zustand des Ex-Formel eins Fahrers.
Ülkesi Almanya'daki basın organları ise Formula bir yıldızının sağlık durumu hakkında ciddi endişeler bulunduğu konusuna dikkat çekti.
Aufmunternde Tweets für den Verunglückten kommen aus der ganzen Welt.
Ayrıca tüm dünyadan kendilerine milyonlarca mesaj geldiğini belirtti.
Auch andere Sportstars pflegen das Thema. Genesungswünsche kommen zum Beispiel von Lukas Podolski und auch das deutsche Fernsehstar Lissy drückt die Daumen.
Tıpkı futbolcu Lukas Podolski gibi spor dünyasının diğer yıldızları da Schumacher'e iyilik dilekleri temenni etti.
Und zu guter Letzt zeigt auch die Politik Anteilnahme.
Almanya Başbakanı Angela Merkel de Schumacher'in kazasının kendisini şok ettiğini belirtti.
Die deutsche Kanzlerin Angela Merkel äußerte, sie sei außerordentlich bestürzt über den Unfall Schumachers.
Ma chi è Michael Schumacher, il pilota più vincente della storia della Formula uno e considerato da molti il migliore di sempre?
Peki birçok kişi için dünyanın en iyi otomobil pilotu olan Michael Schumacher kimdir?
Jordan, Benetton, Ferrari e Mercedes, le sue scuderie in diciannove anni di carriera.
Jordan, Benetton, Ferrari ve Mercedes onun on dokuz yıllık kariyerinde görev aldığı ekipler oldu.
diciannove anni nei quali il Kaiser ha collezionato successi e record, trasformandosi dall'antipatico del paddock a uno dei piloti più amati dai tifosi.
on dokuz sezon boyunca arka arkaya başarılar kazandı, rekorlara imza attı. Kendisine yakıştırılan kötü imajdan kurtularak taraftarların en beğendiği pilotlardan biri olmayı başardı.
E anche meno pagati, vista la sua costante presenza nella classifica degli atleti con il portafoglio più pieno.
Aynı zamanda da en fazla maaşı kazanan da o oldu. Muhteşem başarı hikayesini doksanlarda ikisi Benetton'da, ardından da beş defa arka arkaya Ferrari'de olmak üzere yedi dünya şampiyonluğu ile süsledi.
Il suo palmarès è impressionante. Sette titoli mondiali conquistati, due con la Benetton negli anni novanta e altri cinque consecutivi con la casa di Maranello dal duemila.
doksan bir galibiyetle rekora imza attı. yüz elli beş defa podyuma çıktı. altmış sekiz defa pole pozisyonda yarışa başladı.
Record di vittorie, novantuno, podi centocinquantacinque, in pole position settantotto, di Giri più veloci settantasette e di altri ventidue.
yetmiş yedi kez de en hızlı tur zamanını gerçekleştirdi. on bir yıl boyunca en verimli zamanını geçirdi. İlk olarak iki bin altı yılında emekli olduğunu açıkladı.
quindici anni, i più prolifici, passati con il cavallino rampante.
Ancak üç yıl sonra geri döndü ve bu sefer Ferrari'nin rakibi Mercedes'le anlaştı.
Il ritiro tra le lacrime nel duemilasei e il ritorno dopo tre anni sabbatici sulla sponda del nemico, la Mercedes.
Ancak beklenen performansı gerçekleştiremedi ve iki bin on ikide tekrar emekliliğe ayrıldı.
Schumi fortuna con la scuderia tedesca e a fine duemiladodici abbandona definitivamente la Formula uno, non le corse o l'adrenalina, sui kart e sugli sci.
Kayak ve karting gibi adrenalin içeren sporları yapmaya devam etti.